Murat Özsoy'la Şarzzz.
Ya açılışı yaparken böyle bir <laughs> tetikleniyorum ama yapacağım. Pazartesiye başlıyoruz yeni bir hafta diye artık başladık.
Pazartesiye başladık.
Başladık şu anda endişeli gözlerle başına ne geleceğini merak eden bir konuğum var. Buse Kara burada. Buse Kara burada. Burada soyadın değil değil mi? Buse Kara burada. Burada olduğun yer.
Değil, değil ama öyle sananlar da var.
Ama öyle sansınlar çünkü seni Instagram'dan böyle bulabilirler bence Buse Kara burada.
Evet, böyle 7-8 kere daha söyle ki şu anda birileri bakıyor olsun çıtır çıtır inşallah.
Hayır, 7-8 kere daha söylüyorum ki manifestliyorum. Buse Kara'yı buraya getirdim. <laughs> Buse Kara burada diye diye Buse Kara'nın kim olduğunu falan anlatmayacağım. Açıp radyoyu bakarsınız ama arabadaysanız bakmayın. Buse Kara birazdan konuşacağız kim olduğunu.
Bakmayın, bakmayın.
Pazartesi. Zaten bu arada Buse aslında cuma günü konumuz olacaktı. Biz onu tuttuk ve zorla buraya getirip haftanın her günü konuşturmayı planlıyoruz. Sıkılana kadar bizimle beraber olacak ama asıl mevzumuz şu. Atalar hocam yoktu bir süredir. Tatillerdeydi.
Ruhum buradaydı ama.
Ruhun buradaydı. Şu anda da başka bir versiyonun burada. Göremiyorum seni karanlıkta, biraz da güneş gözlüğüyle. Biraz yanmışsınız Atalar hocam.
Hafif.
Nerelerde yandınız diye soruyorum.
Yer söylemeyeyim.
Bodrum diyeceğim.
Dolaştım biraz, evet.
Ne var yani? Nereye?
Dolaştım.
Çıplaklar kampına gitmedin ya.
Bodrum'da aile yanı dolaştım biraz.
Bodrum'da bir yerde yanıver. O zaman belli yerlerin yanmadı mesela. Şort dize kadar yanmamış olabilirsin.
Tabii tabii. Uzun şort.
<laughs> Evet, Buse'nin güzelliği hakkında konuşalım mı, sonra mı konuşalım?
Mikrofonu kapattıktan sonra.
Sonra konuşalım. Sonra konuşalım. O zaman bir dakika, ben tamamen dinleyiciyi unuttum. Bir yandan radyo programı yapıyorduk biz. Pazartesimiz hayırlı olsun. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Murat Özsoy'la Şarzzz başladı.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te en sevdiğim saate geldik. Şarjdasınız. İsmimi artık söylemekten sıkıldım. Instagram'ımı da takip etmeyin. Murat ZS'yi söylemeyeceğim bile. Çünkü yanımda Instagram'ın ve TikTok'ta da var mısın Buse?
Ben sosyal medyanın her şeyinde varım.
Ya sosyal medyanın her şeyi bir şey söyleyeceğim. Ama takipçi niye 2,5 milyon değil?
Aa, yok artık. Çünkü bence belki de bugünden sonra olacak.
Bu sakın öyle düşünme.
Belki de şu anda her şey değişiyor.
Benim 13 bin falan. Ben burada yalvarıyorum 3 haftadır.
Hayır.
3 aydır.
Yani bilmiyorum neden gerçekten daha fazla insan takip etmiyor. Bir şey soracağım. Öyle bir gerçekten amacım, tam olarak amacım o değil.
Umurunda değil. Hayır, şundan söylüyorum.
Ama olabilirdi yani birazcık.
Buse Kara'yı. Evet, çünkü Buse Kara'yı daha çok şimdi oyunculuk da yapıyorsun, radyodasın ve belli ki daha çok şey yapabileceğin çok aşikar ama genel olarak seni bir sosyal medyadan hani biliyoruz ya.
Evet. Daha Evet.
Sosyal medyayla bilinen bir insanın 2,5 milyon olmamak istemesi ya da olmak istememesi mi sorun acaba? Yoksa?
Ya benim şöyle bir sorunum var bence Murat. Ben sosyal medyanın içinde bir insan olarak bir o kadar da sosyal medyanın dışındayım. Yani sosyal medyayı ürettiğim kadar tüketmem de gerekiyor bence. Bunu yapmadığım için Instagram bana küs. O yüzden AI'ları falan kullanarak şimdi aramızı yapmaya çalışıyorum gerçekten.
Evet. AI ile mı?
Evet, hani oradan giriş yapabilirim belki bu mevzuya.
Dur, bunları da konuşacağız. Dur, AI falan konusuna girersek yaparız. Ama birazdan birazdan bunları konuşacağız. İki tane şarkı, artık insanlar beni dövecekler. İki tane şarkı çalma kızı konuşturuyorlar ama şarj böyle devam ediyor. Ne yapalım?
Murat Özsoy'la
Gündemimizin pazartesi olmaması çok normal bir şey. Pazartesi günü böyle sıkıcı ve tatsız bir gün ki biz hani şarj yaparken şarj ismini oradan koyduk, Buse Kara.
Hı hı.
Buse Kara buradayı tekrar söyleyeceğim.
<chuckles>
Atalar hocam artık seninle çok ilgilenmeyeceğim. Buse'yi konuşturmak istiyorum.
İyi olur, iyi olur.
Buse'yi Cuma'ya kadar yoracağım. Cuma günü de onu tamamen bir konuk haline getirip etinden sütünden. <laughs>
Bakalım pazartesiden cumaya değişimim nasıl olacak?
Evet yani
Mesela şu anda bence çok Ankaralıyım, çok resmiyim. Böyle oturuşum falan filan. Cuma'ya bakacağız hani ne hale geldim şu an senin karşında.
evet <laughs> onu yaşayacağız birazdan.
Senin samimiyetinin <chuckles>
Peki ya şimdi ben şu canımı sıkıyor Atalar hocam. Görüntümüzün olmayışı. Radyoda görüntülü bir şey nasıl yapabiliriz? Videocast midir bu? Ya bu kızın güzelliğini kimse görmüyor şu an. Sadece biz görüyoruz. Şanslı mıyız yoksa bu bir lanet mi yani? Radyodaki dinleyicilerimizin bunu göremiyor olması.
Şimdilik böyle olsun. İleride görüntülü hale döndürdüğümüzde çağırırız Buse'yi.
İnşallah gelir o zaman.
Sanırım. <chuckles>
<laughs> Çünkü görüntülüye yani herhalde bedava gelmemesi lazım. <laughs> Yani çünkü radyoda okey.
Bedava mı geldim ben buraya? Ha.
Niye söyledim bunu ya?
Çıkışta muhasebeden.
Asla. Buse Kara'nın öyle bir şey...
Bir dakika.
Bir dakika.
<chuckles> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Burayı bana attırmayın. Buse Kara, teşekkür ediyorum buraya geldiğin için. Gerçekten çok güzel ve çok komik ve çok... Ya iki tane şarkı çalar mıyız? <laughs> Ben fena oldum.
<chuckles> Ben de çok teşekkür ederim. Çok çok tatlısınız efendim hepiniz. Hepiniz dinleyenler de. Merhabalar, merhabalar.
İki tane şarkı bize.
Hadi bakalım.
<laughs>
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarzzz devam ediyor. Saat 18'den 20'ye kadar etmeyi planlıyoruz. Çünkü pazartesi günü, ya Allah'ın günlerine böyle şeyler demeyeyim ama hani pazartesi günü kısmen sıkıcıymış gibi gelen bir gün. Sendroma dönüştürmemek için aslında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz Atalar hocamla ve sağ olsun burada en azından bizim ne geldi?
Geldim. Ben geldim.
Seni konuşan kim ya?
Aa pardon.
<laughs> Buse'den bahsediyordum oğlum yani. Sen pazartesi sendromunun kendisisin. Sen bir patron olarak, bir yönetmen olarak burada pazartesi sendromu yaratan insan sensin ama Buse Kara burada kendi güzelliğiyle.
Ağır geldi.
Buse, sana bir haber okuyabilir miyim? Burada bir radyocu gibi klişe şeyler de yapıyoruz.
Oku, oku.
<laughs>
Ben ilk defa duyacak oluyorum bunu ve de öyle bir tepki vereceğim.
Evet. Evet. O çok önemli. Zaten duymadın ki.
Tamam.
Ve sana soru soracağım bir anda, belki de bilmiyorum. Haber şu. Komedyen Karen Hobbs. Önemli mi senin için Karen Hobbs?
Ben tanımıyorum.
Karen Hobbs'a saygı duyar mısın? Ben de duymuyorum.
Ben maalesef tanımıyorum.
Ben gülmüyorum kendisini tanısam.
Şeyde neyse tamam. Evet.
Diyor ki Haziran ayında bir akşam sahneye çıkmadan önce, ya ben çok yanlış bir şey okuyorum. Keşke Doğan Mersaçı olsaydı. Başlık şuymuş, pardon başlığı okuyacağım. Yapay zeka insanlardan daha komik olabilir mi?
Yapay zeka insanlardan tabii ki daha komik olabilir. Bence bu arada ben bunu denedim.
Denedin değil mi? Biliyordun zaten denediğini.
Tabii ki denedim. Tabii ki denedim.
Sen içerik üretirken yapay zekayı soruyor musun yoksa?
Çünkü <chuckles> sormuyorum. Hayır, hiçbir zaman sormadım ama yani hani kaç yılım var diye şöyle bir bakmak için denedim. Şu anda çok komik değil.
Çok komik değil, evet.
Evet yani
Ata Demirer filmi yazabiliyor ama ben onu <laughs> yemin ederim. Dedim ki bana bir Ata Demirer filmi yazar mısın? Hani Ata Demirer'i de severim. Merak ettim nasıl yazılıyor Ata Demirer filmi diye. <laughs> Hemen bana dedi ki bir tane köy olsun, bir tane kız olsun, zengin o çocuk olsun, şarkı söylesin falan dedi.
şaka yapıyorsun.
Evet, komikti en az Ata Demirer filmi kadar. <laughs> Neyse şimdi Buse'yi böyle konuşturmayacağım. Kendisi aynı zamanda oyuncu, aynı zamanda içerik üreticisi. O zaman şarj devam ediyor.
İki tane şarkıyla Buse daha buralarda, merak etmeyin.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la Fenomen Türk'te şarj devam ediyor. Yalan dolan bir enerjiyle geldim. Tan hocam kadar enerjik değilim. Atalar hocam biliyorsunuz radyolarımızın gülü ve duayenimiz Atalar hocam. Yeni tatilden geldi. Nereden geldiniz diye sordum, söylemediler. Yalnız bir şey daha var, bir daha gidecekler tatile galiba şu anda. Sessizlik oldu.
Tatil değil o. Biraz memleket şeyi gezisi diyeyim.
Ne abicim? Deniz var mı memleketinde?
Var.
Ya söylüyorum, <laughs> İngiltere'ye gidiyorsun değil mi? Londra'ya gidiyorsun ya.
Bilmiyorum.
Ya bu adam böyle. Buse Kara, sen neden Londra'larda değilsin de bu adam? Öyle demeyeceğim. Bu adam da 55 yılını radyoya verdi.
O kadar.
<laughs> Tamam, Buse genç bir kız ve istediği yere gidebiliyor zaten. Buse, tatile nereye gidiyorsun?
Vize verildiği sürece bu arada gidebiliyorum. Tabii ki de öyle girişimlerim oldu ve kimse bana vize vermedi.
Evet.
O yüzden yine vizesiz Balkanlar.
Sana vize vermeyen ülkeye ben gitmiyorum. Schengen'in yok mu?
Schengen'im yok ve hiç olmadı biliyor musun?
Ne kaçırdığını Avrupalılar bilmiyorlar. Yemin ederim bilmiyorlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. 3-4 keredir şımartılıyorum.
Ne konuda? Konsoloslar tarafından mı?
<laughs> Keşke. Yok yani çok güzel şeyler söylüyorsun.
Ben mi?
Şimdi evet bir şekilde ama çok güzel yani muhtemelen çok stalklanıyorum şu anda.
Hiçbir önemi yok ki. İşimi yapıyorum. <laughs> Evet.
İnşallah kırmızı ışıklarda oluyordur bütün bu stalklar.
Ya beni bir dakika bir dakika o zaman lütfen beni de <laughs> bir dakika, söz vermiştim.
Seni de mi stalklasa?
Ben bir daha Instagram'ı vermeyeceğim ya.
Hayır, hayır.
Sinyalci miyim ben ya?
Murat Özsoy, Murat S Y Z S Y.
Allah kahretsin, kıza söylettim onu bile ya.
Hayır, lütfen güzel söyleyemedim. Sen bana söyle, ben bir kere daha güzel söyleyeceğim.
Ya Murat ZSY diye bir isim aldım ama tik var yanında, bir de utanmadan tik aldım. <laughs> Bu senin takip ettiği Muratlardan bir tanesiyim.
Para verip mi aldın?
Buse'den bana, en azından bana ulaşabilirsiniz. Mavi tikliyim. Para konusuna girmiyorum <laughs> şu anda. İki tane şarkı çalalım mı Atalar Hocam? Çalalım bence.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la Fenomen Türk'te şarj devam ederken Atalar Hocam'la göz göze geliyoruz. Atalar Hocam niye burada bilmiyorum. Doğan Mersaç'ın yokluğunda Atalar Hocam da tatilden dönmez diye düşünmüştüm ki Buse Kara'yı buraya çağırdım. Baş başa muhteşem bir yayın yapacağımızı düşündüm. Buse Kara, insanlara bir şey söylemek ister misin dinleyenlere?
Merhabalar, İnşallah çok güzel bir gün geçirmişsinizdir.
Evet. Gün berbat bir gün olduğunu söyleyebilirim pazartesi olduğu için ama sana güveniyoruz.
Hayır, neden? Belki de güzeldir. Belki de çok güzel şeyler olmuştur.
En güzel pazartesi günü anlatır mısın bize? Özel değilse.
En güzel pazartesi günüm şu ana kadar olan mı?
Bugünü saymazsan.
Ya ben de bugünden bahsedecektim şimdi. Ne diyeceğimi bilemedim.
Tamam, bugünü sayma. Bugünü sayma. Daha önce hatırla bir pazartesi günü. Yok işte, yok.
Benim hayatımda pazartesi yok ama Murat.
Yok. İşte olanlara şu anda biraz iyi gelmeye çalışalım mı Buse?
Öyle bir sıkıntı var. Çalışalım. Şarkı mı çalayım yoksa ben mi söyleyeyim şu an?
Çünkü
<laughs>
ne istiyorsan ya. Atalar Hocam şarkı bile söyletebiliriz bu kıza şu anda. Çok mutluyuz ama şimdi değil. İki tane şarkı, belki sonunda şarkı bile söyletirim, belli olmaz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la Şarzzz devam ederken bir gelişme yaşanıyor. Saat başı oluyor. Saat 19'a doğru geliyor ve mutluyuz. Niye? Pazartesinin yarısının bitmesi Cuma'ya bir adım daha yaklaşmış olmamızın bir delili diye düşünüyorum. Pazartesi bitsin diye şarja biraz daha devam edeceğiz. Yanımda Buse Kara var. Bence bundan çok mutsuz olmayacaksınız. Buse, hatırlatmak ister misin kendini bence sesinle?
Merhabalar, ben buradayım. Hala şu an oturuyorum.
Ya bu kız sürekli merhabalar demek zorunda. Tamam, seni böyle zorlamayacağım bir daha. Şarzzz devam ediyor. Atalar Hocam seni unuttum, saymıyorum bile. Şarzzz Atalar Hocam'ın da varlığında devam ediyor.
Geç.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te şarj devam ederken yanımda Buse Kara var ama cuma günü konuk olacağı için şu anda ev sahibi gibi kendini ağırlamakla meşgul. <laughs> Var mı bir istediğin bir şey, herhangi bir içecek bir şey falan?
Yani kafeinsiz olduğu sürece, çünkü çok heyecanlanıyorum.
Kafeinsiz mi? Senin olayın bu mu mesela? Sağlık bu kadar fit ve bu kadar...
Benim olayım siz. Yani bir şey siz, şusuz busuz olmak.
Hayır hayır. Ha siz deyince ben de Atalar Hocam ben ikimiz sandık be.
Ama hayır. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Onu da tabii ki de kastediyorum. Yani aynı anda iki şey söyleyebilirim bence şu anda.
Teşekkür ederim.
Benim olayım tatsız tuzsuz olmadan hayatı sınırlarının içerisinde mutlu bir şekilde <laughs> yaşamaya çalışmak diyelim.
Evet. Ama mesela tatlı pastayı yemiyorsun mesela ya da bir baklavan yok yani.
Var. Olmaz olur mu?
Nasıl var?
Çok var. Ben çok obur bir insanım Murat.
Şekersiz baklava mı mesela tercihin?
Hayır. Yedin mi? Yani sonuna kadar yemen lazım. <laughs> Bir şey söyleyecektim.
<laughs> Yedi.
Son anda geri çektim.
<laughs> Evet.
Çünkü radyodayız. <laughs> Çünkü
<laughs> Tamam Atalar Hocam orada bir elin gitti bip düğmesine. Yedin mi yer yer diyor Buse. Peki nerene yediğin konusunu konuşmayacağız. Çünkü Instagram'dan takip edenler de aynı soruyu soruyorlar ama iki tane şarkıyı da bence biz bir ara verelim buna. Şarzzz devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te şarj devam ederken Atalar Hocam'la olan birlikteliğimizi de <laughs> sanki seni bekliyorlarmış gibi. İki tane şarkıdan önce bir kız vardı, nereye gitti bilmiyorum değil mi? Atalar Hocam herkes seni dinliyordu falan derken bir şey sorabilir miyim sana?
Sor.
Şimdi bu DJ'sin ya sen. Yani kimse senin çaldığını bilmiyor ama sen bir DJ'sin diye burada seni satıyoruz ya biz günlerdir, aylardır. Tan Atalar bir DJ'dir, şöyledir, böyledir diye.
Aynen. Veteran diyelim.
Veteran diyelim evet, ya da emekli mi diyelim ona? Hayır, çalıyorsun, çalmaya devam ediyorsun. Geçenlerde bir event oldu. Buse de buna fikir verebilir. Bir event oldu tersanede galiba. Anladığım kadarıyla bir DJ geldi. Bir de Bulut vardı. Neymiş?
Kayne Müzik. Alman. Evet.
Neymiş bu Bulut? Buse sen o Bulut'u gördün mü gidip tersanede?
Bulut mu gelmiş?
Ya tersanede bir DJ çıktı. Kim çıktı Atalar Hocam?
Kayne Müzik diye bir Alman üçlü var.
Ben storyleri gördüm.
Hah, bir bulut vardı herkesin
Evet.
Ha.
altında.
Onu görmedim.
Onu dekor olarak düşün.
Ben buluttan başka bir şey görmedim. Dekor mu?
Evet.
Güzeldi evet, güzeldi. Peki böyle eventlere gidiyor musun mesela? Kim var yabancı DJ tanıdığın? Ya da seni kaldırıp götürebilecek bir yabancı DJ var mı?
Var. Evet. Şu an mesela Monolink dinliyorum bol bol.
Aa bak güzel, güzel.
Evet. Yabancı DJ dedin. O yüzden işte Veval seviyorum. Onlara
Bilmiyoruz onu, ben de yok.
Geldi.
ya evet daha yeni geldi.
Ben de yok.
Ya aslında DJ olması ve etkinlik olması benim için yeterli. Kalkar ya şu anda var desen şu anda otobüse biner giderim. Ama evet, otobüs dedim.
Şu anda Atalar hocam hemen alır mısın setini arkadaşım?
Hemen çalıyorum ben içeride.
<laughs> İçeriden hemen bu kıza çalman lazım. <laughs> Fakat şöyle bir şey var. Yerli o zaman seni konserine götürebilecek olan kimler var? Kalkıp yerli konsere gider misin mesela?
Daha bugün şey yaptım bunun storiesini, yok bunu demedim, bunu demedim.
Ney?
Şöyle ki ben Şebnem Ferah fanıyım çok. Ama DJ'den bahsediyoruz, yok.
Ha. Evet.
Ezhel demek istiyorum. O da DJ değil.
Ezhel DJ mi ya?
Hayır. DJ söyleyemiyorum.
Peki sana bir soru. Aklındaki soruyu sorabilir miyim ben net bir şekilde?
Atalay Bey belki de.
Atalar hocam konunun nereye geleceğini biliyor.
Sor hadi sor.
Ben anladım.
Ben anladım.
Edis bir proje mi değil mi?
Edis her neyse başımızın üstüne yeri var.
Proje mi değil mi?
Ben öyle adlandırmak istemiyorum kendisini.
Proje mi değil mi?
Ben öyle anlamam.
Proje mi değil mi? Şarj devam ediyor. Ben biliyorum, ben biliyorum.
<laughs> İki şarkı mı?
<laughs> 3.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Doğan Mersaç'ın yokluğunda bizim şarj programımızın, şarj yayınımızın bir tarafı eksik kaldı be.
Kaldı gerçekten.
Atalar hocam. Çırak dedik aldık çocuğu 3 kuruş. Lan para bile vermiyorsunuz çocuğa be. Neyse. <laughs> Yine de bak haberler getiriyordu. Şu anda dinleyicilerimize haberler veremeyeceğimizi zannediyorsunuz değil mi?
Büyük, büyük renkti programda.
Hayır ben evet boş ver. Ben şimdi ama 5 dakikada bak boşluğunu dolduruyorum.
Hissedildi.
Şuradan bir tane haber açtım, <laughs> okuyabilir miyim? Diyor ki Merkür gezegeni yılda 3-4 kez sosyal medya. Şunu soracağım. <laughs> Sonunu getiremedim. Ya bu ara böyle bir dolunay geliyor falan, herkes bir kurt adama dönüşüyorum triplerinde. Merkür geldi, Instagram sosyal medya yıkılıyor. Bunu sana niye soruyorum ki burada bu kız, güzel kız varken? Seni etkiliyor mu böyle şeyler bu Buse Kara? Bak tek söyleyemedim, kızın ismini söyleyemedim.
Ya. <laughs> Yani başıma bir şey gelmeyecekse çok etkiliyor Murat. Maalesef etkiliyor. Yani çok mantığıma dayalı konuşmak isterim şu an.
Evet.
Hani böyle şeyler yok, inanmayın bu zımbırtılara falan ama doğru yani maalesef.
Mesela ne geldi en son? Merkür mü vurdu ya? Dolunay'da mesela ne yaptın? Herkes Dolunay'da bir yere saklanıyordu.
Ben
Koltuğun altına falan giren arkadaşlarım var Dolunay geldi diye.
mesela işte dün ben Dolunay'da Şebnem Ferah Bostancı konserini açıp bağıra bağıra şarkı söyleyip ağladım. Hiçbir neden olmamasına rağmen.
Bir kurt gibi ulumuş olabilir misin?
Ya, evet aynen öyle oldu.
Aa, evet ama bak demek ki Atalar hocam Dolunay bu kızı bir kurda çevirmiş, dişi kurda çevirmiş. Kötü bir şey değil bence.
Ve uyumadım mesela
Değil.
Bu adam ne yaptı?
günlerce.
Beni de etkiliyor çok Dolunay.
Bu adam sabaha kadar beni aradı, ağladı. Arzu dedi böyle.
Uludum ulu.
<laughs> Sabaha kadar ağladı. Ben böyleyim artık.
Gözleriniz o yüzden mi şiş?
<laughs> Hayır tamam Atalar hocama.
Oo tamam, oraya girmeyelim artık.
Atalar hocama böyle şakalar yapmıyoruz. Kendisi radyomuzun gülü, duayeni. Kendisi bir alfa erkek olduğu için ama bu kızı da küçümsemeyelim. Bu kız da bir dişi kurt diyoruz.
<laughs> Az kalsın uluyacaktım.
İnşallah bu şarkıya layık, bu şarkı gibi kıza layık iki tane şarkı çalarsınız Serdem Bey diyorum. Şarj devam etsin.
Murat Özsoy'la
Peki o zaman Buse Kara buradayken biraz daha böyle uçuk kaçık şeylerden bahsedelim mi? Mesela süper mavi ay dediler ya bu geçenlerde bir dolunay.
Evet.
Süper mavi bir şekilde görmedim ben. Sen süper mavi bir şey gördün mü gökyüzünde?
Ben de görmedim.
Niye bu mavi falan?
Yani inan bilmiyorum ama sanırım daha güçlü olduğu anlamına falan geliyor. Yani ekstra böyle
Ha. Mesela Blood Moon diye bir şey var. Kırmızı ay. Harbiden görünce bakıyorum kıpkırmızı yani. Güneşten aldığı şey de muhtemelen de.
Evet öyle. Yani ben bilmiyorum keşke
Ya ben şeyi gördüm Instagram'da bayağı mavi filtre atıp ben gördüm arkadaşlar mavi. <laughs> Sanal bir gerçeklikte yaşıyoruz bence. Sen mesela dolunay geldiğinde ve sana vurduğunda önce onu paylaşmayı mı seçersin bir sosyal medyada yaşayan da birisi olarak, yoksa acını çekmek mi ya da sıkıntılarımızla yüzleşmek mi sence?
bir kere ayın fotoğrafının çekildiğinde güzel olduğu hiçbir an olmadı bu hayatta.
Maalesef.
O yüzden öyle şeyler yapmıyorum. Yapmaya gerek yok.
Photoshoplayan da var ha.
Photoshoplayan var. Bir takım telefonlar AI'dan tamamlıyor ayı falan.
Ya bir de onu anlamıyorlar mı ya?
Girmeyin.
Allah aşkına ya.
Ya onu şey geyiği var ya işte kağıda böyle bir ışık gibi bir şey çiziyorlar onu da ay yapıyor falan.
Evet.
Yazık, girmeyin bunlara abi ya, yapamıyorum da yani.
Ya bir tane influencer kız çekmiş.
Bence biraz
Yeniköy sahilden çekmiş. NASA'nın elinde böyle net fotoğraf yok. <laughs> Yemin ederim ayın hiç öyle bir yüzünü görmemişsinizdir. O şekilde olmuyor. Bak kız itiraf etti. Diyor ki AI falan düzeltiyor diyor ya. Öyle değil mi Buse?
evet bence öyle. Yani açıklayın ya bu kadar bence yani yalan dolan işler yapmaya gerek yok.
Peki bir şey soracağım. AI bizi düzeltmiyor mu acaba? Düzeltiyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben mesela şu telefonu aldım alalı. Her fotoğrafım güzel çıkmaya başladı. Bence telefondan <laughs> bir şey oluyor yani bu. Ve sen tamam, sen şimdi güzelsin zaten ama maalesef telefonlarımız bizi biraz daha güzel çekmeye ve çıkarmaya odaklandı ya.
Aa, hadi ya.
Ben de tam tersini düşünüyorum.
<laughs> Sen hem yaşlanıyorsun hem telefonun eski.
Benle mi alakalı acaba?
<laughs> Yeni çıkandan al abi biraz da.
Doğru.
Yok bir şey söyleyeceğim. Atalar hocamı nasıl buldun? Onun üzerinden kaç bir yakışıklı erkek? Evli olduğunu söyleyelim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Evet.
Eminim ki eşinizin gözünden 10 üzerinden 10'sunuzdur Atalay Bey.
Eşi yani şimdi o kadar yalan bir cevap verdin ki.
Tam bir Ankaralı cevabı verdim. <laughs>
Atalar hocam git bir kendine çay koy.
Ben bunlara düşmem.
Atalar hocam bir çay içsen içeride, bir eşini ara, halini hatırı sor.
Ben bir hava almaya çıkıyorum. Görüşürüz.
Sakın bak Tan hocam son bir şey söyleyip şarkı çalacağım. Eşinin değerini unutma. Bak kimse bakmıyor. <laughs> Hemen eşini ara, onu ne kadar sevdiğini söyle. Hepimiz bence pazartesi günü bitmeden sevdiklerimize ya da en azından bizi sevenlere onları sevdiğimizi söyleyelim bence.
<laughs> Seni seviyorum Şebnem Ferah.
Vay be. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Murat Özsoy'la şarj devam ediyor demek istemiyorum bile. Çünkü şarj bitti. Neden peki bu kadar mutluyum? Çünkü bitmedi. Çünkü salı günü devam edeceğiz. Aslında bitmiyor programımız. Ama pazartesinin bittiğini müjdeleyebiliriz. Saat 8 oldu. Muhtemelen evinize gittiniz. Evinize gitmediyseniz yarın o iş yerini değiştirmeyi de düşünebilirsiniz. Bence hayatımız yollarda geçmemeli. Buse hayatının yüzde kaçı yollarda geçiyor?
Çok hızlı geçiyor.
Ne güzel bir şey bak. O yüzden bu kadar genç ve güzel ve seksi diyebiliyor muyuz radyoda? <laughs> Diyemeyeceğiz gibi geldi ama bunu biplemeyin be. Ben demiş oldum. Bir yandan da bir şey söyleyeceğim. Müjde, program <laughs> bitti, yayın bitti. Yarın aynı saatler devam edeceğiz. İşin güzel tarafı Buse Kara da bence bizimle olmayı tercih edecek yarın ama söz verdi.
Geleceğim ya, geleceğim. Hadi bakalım.
18'de radyoyu açmayan Buse'yi kaçırır diyeyim o zaman. <laughs> Atalar hocam senden bahsetmiyorum, yarın da buradasın. Şarj devam edecek ama yarın.
Murat Özsoy'la Şarzzz.